Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Bakın ajurlu. Böyle arada da örneklerimiz var. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Harika ve kolay bir örgü. Bugün sizlere böyle iki tane örneğini bir de ajurunu anlatacağım sevgili izleyicilerim. Şimdi hemen başlayalım. Örneği için 5 ilmek, ajuru için de 4 ilmeğe ihtiyacım var. Toplamda 9 ilmeğe ihtiyacımız var. Şöyle modelimiz burada dururken biz hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle ilmeklerimi attım. Yapacağınız modele göre alt ucundaki lastiği farklı da yapabilirsiniz. Şimdi arka yüzden modelime başlıyorum. Şöyle kenar olduğu için bir tane böyle düz ördüm. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. 3, 4, 5 bu ilmeğimizden sonra. Şimdi aradaki ajurunu örüyorum. Bir düz, bir doladım. 2 ilmeği araşı örer gibi kestim. Bir düz örüyorum. Bu ajuru. Yine 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5. Normalde yine ajuru için böyle bir düz, 2 toplayacaksınız. Sonra yine bir düz, 5 tane ters olarak devam edeceksiniz. Ben şimdi bir ajur iki örneğini anlatıyorum. Yine burada bakın kenar ilmeğimden sonra buradaki haroşamdan sonra 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5. Ajur için bir haroşa, bir doladım, 2 kestim, bir haroşa. Ajuru arkalı önlü örüyoruz. Yine 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5 ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Arka yüze geldik. Arka yüzde yine görüldüğü gibi örüyorum bütün ilmeklerimi. Yani 5 tane ters örüyorum. Arada da ajurumu örüyorum. Ajurda bir düz, bir doluyorum, 2 kesiyorum, bir düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi örgümün ön yüzüne son sırasına geldim modelimin.
Şimdi burada 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın öncesinde bir ilmek buradan çıkarttım. Bakın tam şu kenarından değerli izleyicilerim. Böyle. Hemen yanındaki bu 5. ilmeği düz ördüm. Sonra 3 tane ilmeğimi şu şekilde bakın kestim. Yine yanındakini düz ördüm. Bir ilmek çıkardım. Toplamda bakın bu kenar ilmeğimizden sonra 5 tane ilmeğim var. Arada yine ajurumu ördüm. Bir doladım. 2 kestim. 1. Şimdi ikinci modele geçtim. Önce bir ilmek çıkardım. Yanındakini düz ördüm. 3 tane ilmeğimi haroşa örer gibi kestim. Hemen yanındakini de düz örüyorum. Tekrar bir ilmek de bu taraftan çıkartıyorum. Yine 5 ilmeğim var. 5 ve ajurlarıyla 4, 9 ilmek toplamda. Şimdi artık arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 4, 5. Yine bir düz ördüm, bir doladım, 2 kestim, bir düz ördüm. Ben böyle sıramı tamamlarken sizler için örmüş olduğum bu parçayı yakından görün. Ve ikinci örneğimize başlayacağız hemen. Harika bir yelek örneği. Hem de kolay değerli izleyicilerim. Her yaşa uygun bir yelek örneği. Bakın bir örneğim oldu. Şöyle daha net belli değil tam. Şimdi ikinci modele geçerken kenar ilmeğimizden sonra burası kenar olduğu için bir araşı ördük. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5. Sonra ajur için bir araşa ve bir dolayıp iki kesiyorum. Bir araşa örüyorum yine. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 4, 5. Sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzünde görüldüğü gibi örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Ajurlu yerinde yine aynı bakın. Ajuru devam ettiriyorum.
Ve sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. İkinci modelimizi yine kuruyoruz bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Burada 5 tane düz olan ilmeğimin önce bakın şu yanından şöyle bir ilmek çıkardım. Hemen birinciyi düz ördüm. Sonra ortadan 3 tane ilmeğimi haroşa örer gibi bir aldım. Bir ilmeğim kaldı burada bakın. Onu da düz ördüm. Hemen yanından bir ilmek daha çıkarttım. Toplamda 5 ilmeğim olması gerekir. 2, 4, 5. Ajuru örüyorum. Bir haroşa, bir doluyorum. 2 kesiyorum. Yine bir haroşa örüyorum. Şimdi yine ikinci modelle devam ediyorum bakın. Şöyle yapalım. 5 tane ilmeğimi şu şekilde önce bir ilmek çıkardım. Hemen şu bir ilmeği de düz ördüm. Sonrasında bakın 3'ü haroşa örer gibi kestim. Buradaki kalan bir ilmeğimi de düz ördüm ve yanından bir ilmek çıkardım. Yanlardan, yani bir başlarken bir de sonda çıkartmazsak ilmeğimiz azalır sevgili izleyicilerim. Çünkü ortadan 3 ilmeğimizi kesmiş oluyoruz. Bakın modelim bu şekilde. Bu arka yüzdeki sırayı da anlatalım ve bitirelim. Arka yüzde de düzleri düz örüyoruz. Bakın tersleri ters örüyorum. Bu birinci sırası oluyor. Ön yüzde ikinci sırası, arka yüzde yine bu şekilde. Sonra dördüncü, yani arkalı önlü saydığımızda dördüncü sırasında da o kesme işlemli olan yerini yapıyorum. Ben böyle sıramı tamamlıyorum. O arada siz örneğimi yakından görün. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünlük videomu tamamlayacağım. Şimdi koyu renkte daha farklı durdu. Bakın beyazda belki tam net görünmedi. Ama harika oldu ikisinden. Yani ikisi de ayrı farklı durdu. Şöyle veda edelim. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.